Selamün aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoma yine hoş geldiniz. Videoma başlamadan önce abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ee, bugün yine sabahleyin saat sekiz gibi neyi kalktık. Bir tane e, dişi bir kuzumuz eksikti. Onu aramaya bir iki üç bir davara baktık geldik. Onu da bulamadık. Ee, geldik. Ondan sonra tekrar e, koyunlarımızı birazdan ben size net bir şekilde gösteririm. E, boyaları kaybolmuş gibiydi. Hafiften bazıların. Onun için e, ay yıldızımızı gururla omuz başlarına vurduk. E, ondan sonra e, kulakları inenmesi lazımdı. E, kulaklarını inedik. E, bu ineme ne işe yarıyor? E, bu ineme kendi davarımızı tanımamıza yarıyor arkadaşlar. Onun için hem kulaklarını inedik hem de bir tane e, koçumuz vardı. Geçen se bu senenin kuzusu e, baharın doğduydu. Onun da e, kulak küpesini taktım. Lokman Arıkan diye yazıyor. Bir numara diye. Bir numara onu taktık. İki numarada işte e, dişi kuzumuz vardı. Eğer bulsaydık ona takacaktık. İnşallah gelir bulunur. <laughs> Bugün de başladık bakalım davarlarımızı yaymaya. Bakalım ileriki günlerimiz neler getirecek. Hep beraber görelim. Nereye? Cak. Nereye? Ahmet abim de buradaydı. Bahçede kaldı.
Evet arkadaşlar, köye karşı da oturdum. Vallahi davarda güzel yaylıyor maşallah. Ay yıldızlarımızı da omuz başlarına vurduk. Öyle. Biraz daha hafiften rüzgar esiyor. Yağmur yağacak galiba bugün akşam. Onun için şöyle bir oturdum, köye karşı da çekeyim, size göstereyim istedim. Görüyorsunuz yukarıdaki yeşilliğimizi, çamlığımızı. Köyümüzde bayağı bir büyümüş. Evet. Daha yeni yemeğimi de yedim. Öğlen yemeğimi. Yalnız bir eksiğim vardı arkadaşlar. O da çaydı. Çayı da Abdurrahman'a arkadaşıma söyledim ama onun da getiremedi. Arkadaşlara burada Abdurrahman'ı andık. Ee, arı okullarında çalışan bütün arkadaşlarıma sevgi ve say- saygılarımı, selamlarımı gönderiyorum. Hayırlı işler olsun, kolay gelsin diliyorum. Bu neticede de eski çalıştığım yeri, emekli olduğum yeri de anmış olduk. Sağ olsun güzel günlerimiz geçti. En sonunda koyunlarımızı da aldık. Vallahi arkadaşlar, e, insandan, insanlarla uğraşmaktansa bu koyunlarla uğraşmak çok çok daha iyi. En azından karşılık vermiyorlar size. <laughs> Size karşılık vermiyorlar. İstediğin kadar bağır çağır. Gerçi ben bağırmam, çağırmıyorum da. Ee, yine de o yana bu yana gidin, şu yana gidin, bu yana gidin diye seslenince ya da hafiften bir taş atınca göstereyim ben size. Mesela e, şöyle bir taş atınca ürkmüyorlar bile vallahi. E, ses çıkartmıyorlar. Onun için iyi bakacağız koyunlarımıza, hayvanlarımıza. Hepsine yani, koyunlar değil. Kedimize, köpeğimize, eşeğimize, koyunlarımıza, keçilerimize, ineklerimize, hepsine iyi bakacağız arkadaşlar. Ağızları, dilleri yok hayvancağızların. E, hasta olduklarını bilemez, şey yapamaz, söyleyemezler. Aç olduklarını söyleyemezler. Susuz olduklarını söyleyemezler. Onun için de e, bu nabalın altına girdiğiniz zaman, bu işin altına girdiğiniz zaman bunları da düşünmenizi rica ediyorum. E, yani Sorumluluğun altına giriyorsanız ne gerekiyorsa onu yapacaksınız. Nelerden feragat etmek istiyorsanız onlardan e, feragat edeceksiniz. E, yani yatayım uyuyayım, hayvanlar orada olsun, yok arkadaşlar. Kalkacaksınız siz yemeden içmeden onların bir karnını doyuracaksınız. Ondan sonra kendi karınlarınızı doyuracaksınız. Evet, akşama doğru vallahi şimdi sabahtan işte bir açtık, yayılmaya başladık. Halen yayılıyorlar. De havalar soğuk, serin, otlar az. Onun için de şey yapmıyorlar, hayvanlar doymuyor. Onun için de hiç de yatmıyorlar yani. Yatış yok. Ama işimizin başındayız. Allah'ıma bin şükür. Devam çalışmaya arkadaşlar. Herkese kolaylar gelsin. Evet arkadaşlar. Akşam oldu. Ezan de bir on dakika oldu okunalı. Ee, buradaki koyunlarımıza da zahramızı da verdik. Şimdi ışıktan e, pek görünmüyordur. Zahramızı da verdik. Güzelce e, bir on beş yirmi dakikaya kadar neyi e, doyururlar karınlarını. Ondan sonra e, çadırımıza çekeceğiz. <coughs> Bugünlük de böyle. E, Allah'ım zarar ziyan vermeden çok şükür geçirdik günümüzü. Burada videoma son verirken abone olmayı, yorum yapmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Çünkü abone sayım az, biliyorsunuz, görüyorsunuz. Ee, buradan Türkiye'ye çok çok selamlar olsun. Sağlıklı ve sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.